Orta Doğu üzerine araştırmalar yapan tarihçiler Benny Morris ve Benjamin Kedar, İsrail'in bin dokuz yüz kırk sekizdeki sistematik soykırım kampanyası sırasında Filistinlilere karşı gizlice biyolojik silah ve zehir kullandığı operasyonu gün yüzüne çıkardı. Operasyon, yirmi beş yıl önce İsrail'in resmi olarak kurulmasından bir ay sonra yüz binlerce Filistinliyi ana vatanlarından ayırdığı süreç içerisinde başladı. Bu olay daha sonraki tarihlerde Filistinliler tarafından büyük felaket anlamına gelen Nekbe olarak bilinir hale geldi. Morris ve Kedar'ın araştırmalarına göre İsrail, Filistin Araplarına ve çevresindeki Arap devletlerine karşı konvansiyonel silahlara ek olarak bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı sırasında bakteriyolojik savaş kampanyası başlattı. Başlangıçta Kudüs ve Tel Aviv arasındaki bir alana odaklanan zehirleme operasyonu, Filistin genelindeki alanları da kapsayacak şekilde genişledi. Önceleri kuyuları zehirlemekle görevlendirilenler sıradan askerlerdi. Ancak daha sonra iş, Filistinli kılığına giren ve belgelere göre düşman topraklarında sabotaj operasyonlarında uzmanlaşmış olan gizli ajanlara verildi. Zehir, ordunun biyolojik savaşla ilgili olan biriminde özel olarak üretildi. Arap ordularının işgalini durdurmak için operasyonun Beyrut ve Kahire'yi kapsayacak şekilde genişletilmesi bile önerildi. Ancak planın bu kısmı gerçekleşemedi. Zehirlemelerinin sebebi ise Filistinli Arapları korkutmak ve toprakları terk etmeye zorlamaktı. Yahudi devletinin kurucusu ve İsrail'in eski başbakanı ve savunma bakanı David Ben-Gurion harekata onay verdi. İsrail arşivlerinde Nekbe dönemine ait bilgilerin çoğu gizli kalsa da yaşanan gelişmelerle birlikte o döneme ait birçok ayrıntı yavaş yavaş da olsa gün yüzüne çıkmaya başladı.